Evet, e, bu videoda da şundan bahsedeyim. Başlık olarak buraya not almışım. Enerji. Sen şu anda ondasın ya, hani e, bu şekilde bir durumda. Enerjini ondan çekmeni istiyorum senden. Karşı taraftan enerjini çek. Sen hala onu düşünerek, onu e, planlayarak, onunla ilgili hesaplar yaparak, işte sürekli olarak onun e, sayfalarını kontrol ederek sen aslında hala ona enerji gönderiyorsun ve o bu enerjiden beslenerek hayatına devam ediyor. Hiçbir şekilde seni düşünmüyor. Hayatını yaşıyor. Ne yaptığını da bilmiyorsun. Hayatında özelinde ne yaptığını da bilmiyorsun. Kiminle görüştüğünü de bilmiyorsun icabında. Sen ona enerji göndererek onu besliyorsun, onu güçlendiriyorsun, özgüvenini arttırıyorsun. Sen burada kendini enerjisiz bırakarak sen kendini zayıflatıyorsun. Çek enerjini ondan. Ondan enerjini çek al ve hayatına dön. Kendi hayatını yaşamaya çalış. Kendi hayatını e, hayatını yaşayarak keyiflenmeye bak. E, yani burada o ona enerji yollayarak onu güçlendirme, onu özgüvenini arttırma. Kendine kendine saygın olsun. Kendi hayatını yaşa. Kendi hayatına bak. Bunu yapmaya çalış. Enerjini kendine sakla. O enerjini kendinde depola. Oldu mu? Bunu bu şekilde yaparak ne, ne olacak böyle yap, bu şekilde davrandığında ondan enerjini çekmiş olacaksın. Ee, senden ona bir enerji gitmeyecek, akmayacak. Ee, bu şekilde yaparak icabında onun sana geri dönüşünü de sağlayabilirsin.